Elif, telefonumu gördün mü anneciğim? Görmedin mi? Allah Allah, telefonumu bulamıyorum ya. Nerede olabilir acaba ya? Seninki burada. Benim telefonum nerede anneciğim ya? Az önce elimdeydi. Nereye koydum? Şimdi bulamıyorum. Of. Aa işte buradaymış. Tamam tamam buldum anneciğim telefonumu. Ay kaybettim zannettim anneciğim telefonumu. Ay. Ee, niye kapalı bu? <gasps> Elif! Telefonum kırılmış. Anneciğim sen mi kırdın bu telefonu? Ay Elif inanmıyorum, telefonum nasıl kırılmış? Kim kırdı anneciğim bunu, sen mi kırdın? Sen mi kırdın anneciğim?
Evet.
Doğruyu söyle.
Evet.
Nasıl kırdın Elif bunu?
Ben doğru.
Ay Elif ne yapıyorsun? Elif sen kırmamışsındır. Hayır sen böyle bir şey yapmazsın. Kim kırdı bu telefonu acaba Elif?
Ben.
Ben mi? Ya ne diyorsun Elif ya, ben nasıl kırayım kendi telefonumu ya? Niye kırayım? Ya Elif sen kırmadıysan, ben kırmadıysam örümcek adam mı kırdı yoksa?
Evet, üçü tutun.
Örümcek adam mı kırdı Elif bunu? Ya inanmıyorum, şaka gibi. Nerede bu ya? Gel onu bulalım. Gel anneciğim. Aç telefonu da.
Üçü tutun.
Örümcek adam. Neredesin?
Neredesin?
Örümcek adam, Elif'in odasında mısın? İşte buradasın. Örümcek adam, bu telefonumu niye kırdın? Kesin sen kırdın değil mi bunu? Elif kırmadı, ben kırmadım. Kesin sen kırdın. Ya ben kırdım evet, birazcık oynuyordum. Elimden düştü, kırıldı. Sonra da oraya saklamıştım. Buldunuz mu onu ya? Ya buldunuz mu ne demek ya? İnanmıyorum sana. Telefonumu kırmışsın ya. Daha yeni almıştım ben bu telefonu. Ne yapacağız şimdi? Elif, biz bu örümcek adama bir ceza vermemiz lazım anneciğim. Tamam mı? Ne yapalım? Ne yapalım?
Hadi kızım.
Hapse atalım değil mi anneciğim ya? Örümcek adam, seni hapse atacağız. Hiç kusura bakma. Telefonumu nasıl kırdın ya? İnanamıyorum. Şaka gibi, şuna bak ya. Parçalamışsın bir de saklamışsın. Çok ayıp. Sana hiç yakıştıramadım örümcek adam. Gel buraya, seni çabuk hapse atacağız. Gel Elif. Gel buraya örümcek adam. Gel peşimden. Gel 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 gel. Geç bakalım şuraya. Hı? Seni hapse atıyoruz şimdi. Hiç kusura bakma. Bak parmaklıklar nasıl iniyor. Hı, kal bakalım orada, tamam mı? Çek cezanı. Benim telefonumu kırmak neymiş göreceksin sen şimdi. Kal bakalım orada üç beş saat.
Arkadaşlar merhabalar. Bugün Elif'le beraber bu renkli toplarla Elif'in şeklini çıkartacağız. Tamam mı Elif'ciğim? Hazır mısın?
Evet.
Okey mi? <laughs> Hadi bakalım, başlıyorum ben o zaman.
Hadi.
Hiç kıpırdama ama, tamam mı? Aç kollarını aç. Aç aç kollarını aç. Elif'ciğim aç. Buradan başlıyorum ben. Buraya yeşil top, kırmızı top. Tekrar kırmızı geldi. Sarı top. Mavi top.
Buradan devam ediyorum. Yeşil top, sarı top, kırmızı top. Elif kıpırdama ama tamam mı hiç? Kıpırdamıyorsun hiç, tamam mı anneciğim? Şimdi sarı top. Elif. <laughs> Hiç kıpırdamıyorsun tamam mı anneciğim? Aferin sana. Buradan başlıyorum. Devam ediyorum. Yeşil, kırmızı, mavi, tekrar yeşil. Şimdi buradan devam ediyorum. Mavi. Tekrar mavi gelmiş. Değiştirelim. Sarı, yeşil. Hayır hayır kıpırdamıyorsun Elifciğim. Bekliyorsun. Kırmızı. Buraya koyalım kırmızı. Hayır anneciğim kıpırdama kıpırdama. Bak bozuluyor ama kıpırdamıyorsun Elif, tamam mı? Kırmızı. Buradan devam ediyorum. Efendim. <laughs> Ama sen bozdun, kıpırdıyorsun. Ben şimdi düzelteceğim onları, tamam mı? Hiç kıpırdama, tamam mı Elifciğim? Sabit kal. Aferin sana ya. Aferin. Hiç kıpırdamıyorsun, tamam mı? Mavi top. Sarı top. Ama Elif bir sorunumuz var. Topumuz bitti. Ne yapacağız? Yarım kaldı. Ne yapalım? <laughs> Yarım oldun anneciğim. Şimdi bakalım. Şimdi kollarını tekrar aç. Biz de yarım bakarız şekline. Şöyle olduğu kadar bakacağız artık. Hiç topumuzu hesap etmemişiz. Kolunu kıpırdama. Hayır hayır kıpırdatma. Böyle sabit kal, tamam mı? Ben seni şimdi kaldıracağım. Bakalım nasıl bir şeklin olmuş, tamam mı anneciğim? Hiç kıpırdama sen, bekle. <laughs> Ver bakalım elini Elif. Ver. Şimdi ben seni yavaşça kaldıracağım, tamam mı? Gel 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 gel. Yavaşça kalk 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 kalk. <laughs> Aferin Elif'in şöyle bir şekli oldu arkadaşlar. Birazcık yarım oldu. Bir dahakine abin arabalarıyla tamamlarız, tamam mı? Ya da topumuzu çoğaltırız. O zaman tam yaparız, tamam mı? Hadi bakalım. Arkadaşlarına bir bay bay yap Elif.
Baba, baba.
Bizden bugünlük bu kadar. Böyle yarım bir şeklimiz oldu arkadaşlar. Görüşürüz.